Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoyla birlikte aslında yeni bir seriye de başlamış oluyorum. Bu seride popüler süper kahramanların çizgi roman tarihinde kendilerine helal olsun, yuh, oha çektiğimiz anlara göz atacağız. Yabancı kaynaklarda e, Respect Thread, yani saygı başlığı olarak geçiyor. Ben de saygı serisi olarak bu seriyi adlandırmak istiyorum. İlk olarak da Flash'la başlayacağım. Bunun nedeni de aslında geçenlerde gene bir videomu bir arkadaşımız sağ olsun Flash hakkında bilgilendirme rica etmiş. Hem buna da vesile oldu. Dolayısıyla Flash, e, Barry Allen'ın Flash'inin çizgi roman tarihinde bizi şaşırtan, yuh çektiren anlarına bir hızlıca göz atacağız ve Flash'e saygımızı göstermiş olacağız. Başlıyoruz efendim. İlk olarak Speed Force'un gücüne bir örnek vereyim. Ve aynı zamanda Wally West'in ve Barry Allen'ın hızının dünya manyetik alanı üzerindeki etkilerini de örneklemiş olalım. Flash Wars serisi, Wally West kaybolan yakınlarını bulmak için Speed Force'a girmeye çalışıyor. Çünkü Reverse Flash yakınların orada olduğunu söylüyor. Ama Barry Allen Reverse Flash'ın yalan söylediğini söyleyip Wally West'i durdurmaya çalışıyor. Girme Speed Force'a, çıkış yok diyor ve peşinden koşuyor. Birlikte koşuyorlar. Koşarken de tartışıyorlar. Tartışma hararetlendikçe hız da artıyor. Derken iki Flash olabilecek maksimum hıza ulaşmaya çalışıyor ve öyle bir enerji çıkıyor ki ortalığa, dünyanın varlığını tehdit ediyor bu. Dolayısıyla Speed Force'un e, maksimum hızda ne kadar büyük bir güç yarattığını dair bir örnek. Swamp Thing tabiatın bu koşu esnasında ağladığını söylüyor. Hawkman jenerasyonlar boyunca yaşadım ben, böyle bir rüzgar görmedim diyor. Zatanna mesela sihirin dengesinin bozulduğunu söylüyor. Atom tüm gerçekliğin kaynağı olan Microverse'ün dengesizleştiğini bildiriyor. Over Monitor bu gücün evrenin kaynağından gelebileceğini ancak söylüyor ama Speed Force'tan geliyor. Aslında Wally West ve Barry Allen'ın koşu hızıyla alakalı bir şey. O kadar hızlanıyorlar ki Superman uçarak onlara yetişmeye çalışıyor. Superman nefes nefese kalıyor ve pes ediyor. Dolayısıyla Barry Allen'ın ve Wally West'in hızına süper bir örnek. Batman Dark Knight çizgi romanında yine bir anda Bane bir çeşit zehir oluşturuyor ve herkese bu zehri zerk etmeye çalışıyor. Flash'e de bir şekilde bu zehir denk geliyor ve bu zehrin denk geldiği kişilerin ölümü kaçınılmaz oluyor. Koşmaya başlıyor. O kadar çok hızlı koşuyor ki dünyanın etrafında turlar atıyor ve zehir metabolizmaya dahil olamıyor. Yani o kadar hızlı bir hale geliyor ki metabolizma, zehir şaşırıyor ve yok olup gidiyor. O şekilde koşarak sadece Flash zehri önlemiş oluyor. Flash'ın ana serisine geri dönelim. Güçlerini vermenin yanında onun koruma kalkanı olduğunu da görüyoruz Speed Force'un. Hastanede yattığı ve yaşam belirtileri çok zayıf olduğu bir dönemde Speed Force hafızasını kurcalayarak zihnini ateşliyor Flash'ın. Uyanan Flash'ın iyileşme özellikleri devreye giriyor ve koşmaya başlıyor. Refleks olarak koştukça Speed Force'a bağı güçleniyor ve Amerika'dan Afrika'ya kadar koştuğunda tamamen iyileşmiş durumda oluyor.
Dolayısıyla Speed Force e, neredeyse komadaki bir Flash'ı iyileştirecek güce sahip. Aslında Flash'in genel olarak yapabildiklerinin yanında bu örnek biraz tırt ama havalı bir hareket olduğu için bunu alayım dedim. Tam hız hareket eden bir helikopter pervanesi düşünün. Onun üzerinde koşuyor. Koştuğu yetmiyor. Pervaneden birine basarak onun hızını kullanıyor ve hızından faydalanıp zıplıyor. Yani akıllıca ama yine tabii Flash standartlarına göre pek bir şey değil. Yani genellikle hep hızıyla biliriz Flash'ı. Dayanıklıdır da çok. Bir örneğe göz atmak gerekirse onunla ilgili. Kendini el bombalarıyla havaya uçurmak üzere olan bir vatandaşın üzerinden bombaları alıyor. Bombalarla birlikte suya giriyor ve bombalar Flash'ın dibinde patlıyor. Uzunca bir mesafe savruluyor. Hatta savrulurken bir ağacı kırıyor ve bütün bunlara rağmen o andan itibaren ayağa kalkıp tekrar koşmaya başlıyor. Yine ana seride tırt bir düşmanla karşılaşıyor. Basit bir soyguncu. Ama yumruğu çok etkili bu soyguncunun. Öyle ki yumruğu koyduğumu bina yıkılıyor. Gene Flash'ın ne kadar dayanıklı olduğunu görüyoruz burada. Reverse Flash'ın burada girişimleri oluyor. Flash bir an onunla uğraşırken boş bir anda denk geliyor bu e, düşman, bu hırsız ve kroşeyi suratına indiriyor. Fakat binaları sarsan bu yumruk Flash'ı sadece sersemletiyor. Godspeed'i bilen bilir. Flash'ı takip eden Godspeed'in ne kadar zalim rakiplerinden, düşmanlarından biri olduğunu bilir. Hatta Godspeed'in ondan daha hızlı olduğu anlar bile oluyor. Dolayısıyla onu yakalamak için Barry sınırları her zaman zorluyor. Bu anlarda, bu anlardan birinde Godspeed'e çelmeyi takıyor. Bu yine Flash'ın ne kadar hızlı olduğunu gösteriyor. Godspeed'e yetişiyor. Üstelik bir de çelme takabiliyor. Ve o hızla birlikte sahilde kayalara çarpıyorlar. Yine dayanıklılığına süper bir örnek. O hızla kayalıklara çarpıyor. Ayağa kalkıyor ve koşmaya devam ediyor. Batman Dark Knight çizgi romanında yine hem gücüne hem dayanıklılığına çok net bir örnek. Batman'in imdat çağrısını alıyor ve bulunduğu bölgeye baskına giriyor. Fakat Batman kilitli bir vagonun içinde. Flash için sorun değil. Vagonu parçalayarak giriş yapıyor. Yani normalde aslında titreşim içine girer ama e, gücüne ve dayanıklılığına o kadar güveniyor ki vagonu parçalayıp öbür tarafından çıkıyor. Yine ikizler adını takmış bir grup e, tarih hırsızı, haydut. Güç tanrısı Kratos'a ait bir heykeli ele geçiriyorlar ve aşırı güçleniyorlar. Hem güç hem dayanıklılık anlamında süper insana yakın oluyorlar. Bir noktada ketenpere getiriyorlar. Flash'e bir yumruk atıyorlar. Flash'ın kafası kiliseye çarpıyor. Kilisenin hali tamamen duman ama Flash kısa sürede toparlanıyor ve koşmaya başlıyor. Yine Flash'ın dayanıklılığına süper bir örnek daha. Folded Man teleport yani ışınlama gücü var. Flash'ı Pasifik Okyanusu'nun altı yüz metre altına ışınlıyor. Kafası dağınık bir şekilde kendini toparlamaya çalışıyor. Ben neredeyim falan derken basıncı hissettiğinde kendine geliyor. Gözleri, kemikleri patlamak üzere ve yukarı doğru yüzmeye başlıyor. Flash'ın metabolizması gereği ne kadar oksijen tükettiği düşünülürse oradan sağ çıkması ve kısa sürede koşmaya başlaması yine nedenle dayanıklı olduğunu bize gösteriyor. Yüksek hızının faydalarına nedenle etkin olabileceğine birkaç örnek yine hızlıca vereyim. O kadar hızlı koşuyor ki arkasında yarattığı rüzgar ile bir tsunami etkisi yaratabiliyor. Örneğin iki adet altı yüz tonluk yük gemisini çekebiliyor.
Bir sel felaketinde onu görüyoruz. İlk gördüğümüzde herhalde selden kaçıyor diye düşünüyoruz ama hayır. Sele neden olacak su kütlesini süper hızıyla arkasına takıyor ve denize taşıyor. Son olarak da Orta Doğu'da bir yerde mahsur kalan arkadaşlarını tonlarca ağırlıkla bir tanka saklayıp A B D'ye kadar peşinde sürükleyebiliyor. Yani hızıyla arkasında bir vagon oluşturabiliyor. Justice League serisinden Flash'in gücüne dair bir örnek. Wonder Woman'ın ne kadar güçlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Öyle ki Doomsday ile bile yumruk yumruğa baş edebildiği anlar oldu. Bu denli dayanıklı bir kişiye tek yumrukla sersemletmek ve hatta kanını akıtmak öyle kolay değil. Flash'ın hızlı yumruklarının yanı sıra süper güce yakın gücünü de burada görüyoruz. Hemen burada bilgilendirelim. Wonder Woman burada virüsün etkisi altında. Flash da onu kendine getirmeye çalışıyor. Yöntemi biraz sert tabii. Ana seriye gene dönüyoruz. The Flash'ın ana serisi. Genel olarak bütün canlılar için ölümden kaçmak imkansız. Her canlı ölecek, bunu biliyoruz ama geciktirmek mümkün. Örneğin Speed Force dünyasının en hızlı varlığı Black Flash'e gelişine bir sağ yapıştırarak ölümü de <laughs> geciktirebiliyor Flash. Hızıyla ilgili gene bir bilgi ama bu sefer neredeyse felakete yol açacak bilgi. Hız felakettir diye boşuna dememişler. Flash parçalanmakta olan gemideki herkesi kurtarmak için o kadar hızlı koşuyor ki bir wormhole, kurt deliği oluşturuyor ve gemiyi farklı boyuta gönderiyor. Justice League çizgi romanında efsane sahnelerden biri bu. Darkseid meşhur Omega ışığını salıyor. Malum bu ışın hedefine ulaşmadan durmuyor. Hedefine ulaşmadan durmayan bu saldırı tipi Flash'ı takip ediyor. Fakat o kadar hızlı ki ışın yakalayamıyor Flash'ı. Hatta bir noktada Flash ne yapsam etsem diye düşünüp kafasında bir plan oluşturuyor. Süper hızı sayesinde bir Parademon'ın içinden geçerek ışının Parademon'a çarpmasını sağlıyor. Hem Parademon'dan kurtuluyor hem de ışından. Captain Atom serisi, bu çizgi romanda bir atom bombası patlıyor. Patlama ile patlamaya yakın kalabalık arasındaki mesafe çok az. Yani ateşin o bölgeye yaklaşması saniyeler alacak. Fakat özellikle bu görseldeki zamanları kapamadım ki Flash'in hızına dair bilgi edinelim. Mikro saniyeler içinde ölçülecek zamanda alev topundaki kalabalığı kurtarıyor. Ya bunu yapar zaten Flash, ne olacak diyorsanız Kuzey Kore'de farklı bir nükleer patlamada beş yüz otuz iki bin kişi patlama olduktan sonra ateş şehri kavurmadan şehrin yetmiş kilometre dışına taşımayı başarabiliyor. Yine ana seriye dönelim. Bayağı havalı. Tabii Flash çok hızlı. Yani bunu biliyoruz. Hali refleksleri de çok hızlı. Olağanüstü. Fakat farklı bir tür refleksi var. Örneğin baygın haldeyken kafasına doğru ateş ediliyor. Baygın olduğundan mermiyi göremiyor ve mermi gerçekten Barry'e temas ediyor. Tam temas ettiği anda işte bu noktada akıl almaz kısalıkta zamanlardan bahsediyoruz. Merminin temasındaki acıyı algılayan sinir sistemi femto saniye içerisinde, yani saniyenin milyarda birinin milyonda biri bir zaman içerisinde merkezi sinir sistemine uyarı gönderiyor ve refleks ortaya çıkıyor. Barry uyanıp mermiyi atlatıyor. Yani böyle de bir refleks yapısı var. Supergirl çizgi romanından yine hızına dair bir örnek. Tokyo'yu su basmasına yedi dakika kala Batman Flash'ı uyarıyor. Flash'ın cevabı bayağı havalı. İhtiyacım olandan altı buçuk dakika daha fazla.
Barry Tokyo nüfusunu otuz saniye içinde şehir dışına taşıyabileceğini söylüyor. Supergirl çizgi romanından devam ediyoruz. Kara ile Supergirl ile ilk karşılaşıyorlar. Flash'ı tanımıyor Kara ve her zamanki fevriliğiyle ona tekme tokat dalıyor. Fakat bırakın ona dokunabilmeyi, Supergirl dokunamıyor bile. Barry Supergirl'ün bileklerinden yakalayabiliyor. Hem güç hem de hız. The Flash çizgi romanı ana seriden tekrar e, devam edelim. Ne demişler? Aynı şeyi tekrar tekrar yapmak ve farklı sonuçlar beklemek deliliktir. Değil mi? Einstein'ın meşhur sözü. Weather Wizard adlı düşmanı her seferinde yıldırımla vurmaya çalışıyor Flash'ı. Yine bir seride bir yerde gene vurmaya çalışıyor ve sonuç tabii ki hüsran. Yıldırımları atlatabiliyor. Justice League Dark süper çizgi romandır. Okumayan varsa hiç mutlaka göz atsın. Ee, bunu listeye almamın nedeni hızına bir örnek ama aynı zamanda komik. Bir noktada Frankenstein bir kurtuluş planı anlatıyor bir konuyla ilgili Flash'e. İlk aşamada da Xanadu, Bayan Xanadu'ya ihtiyaç duyuyoruz diyor. İkinci cümleye başlamadan Bayan Xanadu kucağında Flash dönmüş. Evet, başka ne vardı diyor. Düşünün, dünyada nerede olduğunu bilmiyorlar Bayan Xanadu'nun. İkinci cümleye girmeden Flash dünyada bir tur atıp Bayan Xanadu'yu bulup getirmiş. Flash'ın ana serisine geri dönelim. Evet, Wally West en hızlı Flash. Bunu biliyoruz. Ama fazla artistik yapıp pek sevdiğimiz Barry'i de kızdırmasın. Barry istediğinde Wally'yi gayet yakalayabiliyor görüldüğü üzere. Speed Force'a girmeden omzu koymuş. Yine bir klasik ama her zaman izlemesi aşırı havalı olan mermi yakalama olayı. Harika bir örnek görüyoruz burada. Makinalı tüfeklerle bir vigilanteyi öldürmek üzere askerler havada bütün mermileri topluyor Flash. Bir tek fiziksel olarak hızlı değil Flash, kafa da süper hızlı çalışıyor. Green Lantern yüzüğü nasıl kullanacağını bilmediği halde kafa yorarak, olasılıkları düşünerek, doğaçlama davranarak saniyeler içinde bir sürü varyasyon düşünüyor ve doğru olanı keşfediyor ve yüzüğü de kullanabiliyor. Justice League çizgi romanında yine Justice League filminden tanıdık bir an var. Flash koşarken filmde Superman, hatırlarsınız, onu çok rahat görüyor. Karşısına geçip kısa sürede onu bertaraf ediyordu. Ama işin aslı öyle değil. Justice League çizgi romanında Superman Flash'in saniyelik dalgınlığına kadar ona dokunamıyor bile. Uğraşıyor, yakalamaya çalışıyor, yumruk atmaya çalışıyor. Superman'den bahsediyoruz. Flash Superman etrafında dans ediyor ve hatta bana kimse dokunamaz diye ukalalık ettiği bir anda var. Anlık bir dalgınlıkla Superman onu bayıyor. Flash'ın ana serisine geri dönelim. Speed Force'u biliyoruz. Bir de negatif Speed Force var. Bu Reverse Flash'ın pek sevdiği güç. Barry bir ara onunla da muhatap oluyor ve ondan bir çeşit güç kazanıyor negatif Speed Force'tan. Eskiden mermiler söz konusu olduğu zaman Barry Allen bu noktaya kadar, bu negatif Speed Force noktasına kadar mermileri atlatması gerekiyordu. Ki bunu kolaylıkla yapabiliyordu. Ama artık ona da gerek yok. Mermiler negatif enerjiden dolayı ona dokununca havada eriyor. Yani koşu halindeyken mermiler artık Barry Allen'a işlemez durumda.
Son olarak bir de kontrolsüz güç de sorun olabiliyor. Ona örnek vereyim. Reverse Flash'e kızıp o kadar hızlı bir şekilde tekme tokat dalıyor ki ona hızını, limitini kontrol etmeden vuruyor. Ve birlikte milyonlarca yıl önceye gidiyorlar. Reverse Flash bayağı eğleniyor bu sahnede. İşte pek sevdiğimiz Flash'ın birkaç yuh dedirten anı. Benim hatırladıklarım, bulabildiklerim çok daha fazla var. Ama hoşuma gidenler diyeyim bunlar oldu. Sizin Flash'e dair sevdikleriniz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu şekilde karakterlere saygı kuşağı hoşunuza gittiyse yorumlarda istediğiniz karakteri yazın. Ona dair video yapalım. Devamı gelsin. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.